Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte yepyeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir videolar Slither nokta i o bildiğiniz gibi Play Store'da ücretsiz. İsterseniz indirebilirsiniz arkadaşlar. Şuradaki kodları ben size söyleyeceğim arkadaşlar. sıfır üç yüz dokuz dokuz bin yedi yüz üç dokuz bin yedi yüz üç otuz yedi doksan dört. Hemen kodları baştan sona hepsini söyleyeceğim arkadaşlar. Hemen şuradan seç seçelim arkadaşlar bir. İkinci kodumuza geçebiliriz. Çift sıfır altmış sekiz elli iki elli altı otuz yedi sıfır dokuz arkadaşlar. Hemen bunu da yapıyoruz. Hemen rastgele seçiyorum arkadaşlar bir şey daha. Şimdi üçüncü kodumuza geçelim arkadaşlar. Bir dakika, yanlışlıkla girdim, affedin arkadaşlar. Hemen şuraya yanalım diyeceğim. Yanalım arkadaşlar hemen. Pardon. Hemen şuraya geçelim. sıfır üç otuz dört on sekiz kırk iki on sekiz kırk iki yetmiş beş yetmiş dört yetmiş beş yetmiş dört arkadaşlar. Hemen üçüncü kodumuzu da tamamlıyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan ne seçsem seçin arkadaşlar ben. İstediğinizi seçebilirsiniz siz arkadaşlar. Hemen dördüncü kodumuza geçelim. sıfır bir otuz dokuz altmış beş on altı altmış beş on altı sıfır iki altmış dokuz sıfır iki altmış dokuz arkadaşlar. Videoyu alttan beğenip abone olursanız, video yorum bırakın, çok mutlu olurum arkadaşlar. Kaçıncı kodu yapmıştık? iki, dört. Şimdi beşinci kodumuza geçelim arkadaşlar. sıfır üç elli bir altmış üç kırk üç altmış üç kırk üç sıfır beş doksan bir. Hemen arkadaşlar şu kodu da bitirdik. Arkadaşlar hemen öteki kodumuza geçelim. sıfır bir elli altmış yedi altmış beş altmış yedi altmış beş otuz iki kırk iki. Hemen şu videomuz, hemen şu kodumuza girelim arkadaşlar. Bayağı bir şey çıkmış. Artist gözlüğünü alacağım arkadaşlar ben. Hemen şimdi şunu yapmıştık. sıfır dört altmış beş.
yirmi bir yirmi bir elli altı diyeceğim. yirmi bir elli altı elli yetmiş bir. Hemen şu kodumuzu da bitiriyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olursanız çok ama çok mutlu olurum arkadaşlar. Beni aşırı mutlu edersiniz. Mısır patlatma gözünü, yani sinema gözlüğünü alalım arkadaşlar ve videomuza devam ediyoruz. sıfır beş on sekiz on sekiz on yedi sıfır dört. Evet arkadaşlar, bu da son kodumuz arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz ama hepiniz hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olursanız aşırı sevinirim. Bay bay.